Çekim yapıyorum.
Ama ha, ha, kablosu var Allah düşmesin, Allah korusun abi.
Var var, yok. Yok.
Düşmez değil mi?
Ha dur. Kendi kendine çekim yapmaya da başladım.
Arabistan'dan geldi firma.
<laughs> Mehmet Bey hoş geldiniz.
Dubai. Ee, Neta, Nauta, Rota altı altmışlar arasında e, gidip geliyoruz. Aslında hayalimiz yelkenli olmasına rağmen yelkenlilerin amortisman giderlerini karşılayamayacağımız için, tek başımıza da kumanda edemeyeceğimiz için e, işte dört buçuk metre sandaldan direkt yelkenli bir tekneye geçmeye cesaret de edemediğimiz için, ama en önemlisi de e, amortisman giderleri, bir marina şart ona, onu sağlayamayacağımız için herkes biliyor bu videoyu izleyen marina fiyatlarını. E, o yüzden romörke çekebileceğimiz, e, kışlamasını romörkte yapabileceğimiz teknelere baktık. Öyle.
Hangisine karar kıldınız mesela?
Hocam aslında şöyle e, düşünüyorum. Hangisi olduğunun çok bir önemi yok. E, önümüzdeki aylarda, yıllarda e, marinalardan çıkacak netalar, rotalar olacak. Ay,
Video durdu kendi kendine.
e, son yani şey diyorduk işte, ma-, ma-, marina giderlerini karşılayamayacağımız için yelkenden vazgeçtik.
Hani rota, neta.
Rota, neta, nauta, onlardan herhangi birinde e, bir ekonomik kriz bekliyorum ben. Kriz olduğu zaman e, paramızı dolarda tutup e, ikinci el temiz hangisi denk gelirse.
Hmm. Evet. Ha.
Yani e, artık çünkü şimdi şöyle bir şey var. E, adam e, atıyorum dört yüz bin liraya tekneyi alıyor. İçine işte e, halatını, zincirini, şusunu busunu ben bir de masraf ettim diyor. E, dört yüz elli bin liraya bütün ettiği masrafı da üstüne koyup satıyor. Satmaya, satılığa koyuyor.
Hmm.
E, bu benim ben de sonuçta dedim size anlatmışım, on beş sene önce bizim de teknemiz vardı.
Evet.
Biz onu beş bin dolara aldık, üç bin dolara aldık. üç Cem abi.
Son karar ne demiştik?
Son karar Neta, Rota, Nauta. Üçü arasından e, hangisi de e, sahibinden nokta com'da sarı sayfada, sarı, sarı neydi? Sarı sitede denk gelirse onu alırız inşallah diyoruz.
Evet.
Bir anlaşabilirsek, e, aldığı fiyattan satma derdine düşmemiş, e, ikinci el ile ilk el arasında fiyat farkı olduğunu kabul eden bir satıcı denk gelirse Öyle üçünden ve bizim için e, çünkü kışlamasını biz marinada yapmak istemediğimiz için yazları bir ay kullanıp e, altına zeylisini vurup karaya çekeceğimiz için o üç tekne.
İnşallah. Evet. Doğru.
Bir de biz neden o üç tekne? E, biz teknede iki üç hafta vakit geçirmek istiyoruz yazın.
Hı, havuzu geniş olsun istiyorsunuz.
E, havuzluğu geniş olsun. Yani yaşam alanımız geniş olsun.
Evet, evet.
E, e, acemi denizcilerin hatalarını tolere edebilsin.
Hı, doğru.
Denizci tekne olsun diyorlar ya.
Evet, evet.
E, işte e, deplasman tipi tekneler bizim için iyi. Bizi şeyimizi, acemiliğimizi tolere edebilir.
Evet.
Ondan sonra e, her yerde olan, ikinci eli de olan bir tekne çok mantıklı. Belki ileride yelkenliğe geçmek istediğimiz zaman satışı da kolay olması lazım.
Tabii.
Markasız bir tekne olmaması lazım.
Tabii tabii.
Tutulan bir tekne olması lazım.
Zaten Mehmet Bey de araştırmaya girmiş. Hani acaba ben de yelkenli kullanabilir miyim? Yelkenli de yapabilir miyiz? Hani merak etmişler. Sağ olsunlar geldiler. Biz de ağırladık. Ee, işte Heybeliada Çam Limanı'na geldik.
Evet. Tekrar teşekkür ediyoruz bu vesileyle.
Ondan sonra iyi ki geldiniz. Biz de teşekkür ederiz.
Çok iyi ağırladılar.
Irgatımız arızalansa da <laughs> çapayı attık.
Ge- gene de attık. Artık nasıl çekeceğiz onu da ilerleyen dakikalarda <laughs> attık ama bakalım ne olacak.
Az sonra. <laughs> Vallahi Allah büyük ama neyse etrafımızda kimse kalmadı.
Evet.
Şey bizim bu ilk tekneyi getirdik buraya Çamlimanı'nda. Irgat yok. Yani hiç yok.
Yok.
Neyse biz çapayı e, elle attık. Öyle bir şey ki motor yata kaya kaya gidiyormuşuz. Bengü'nün tek motor yatı varmış.
Oo.
Kaptanları çıktı dedi ki abi dedi biraz sonra dedi bize çarpacaksınız. Toplayın. Neyle toplayacaksın? Elle topladık. otuz metre zinciri onluk otuz metre zinciri elle topladık.
Evet.
Geldik buraya attık. Tutturamadık. <laughs> Ondan sonra
Az önce benzerini yaşadık. Ee, yaşadık. Herkes güverteye çıktı. Etraftaki tekneler. <laughs>
er, esasında ne biliyor musunuz? Burada en önemli ne biliyor musun? Kimse sana yardım etme amaçlı değil. Herkes kendi, kendi teknesini <laughs> herkes kendi teknesini kollamak amaçlı.
Herkes kendi teknesini tabii canım. Herkes herkes kollarını uzattı <laughs> dışarı doğru.
<laughs> Eyvah dedi.
Biz sağa sola gittik ama neyse ustaca bir manevrayla Cem kaptanımız bizi oradan kurtardı. <laughs>
Evet vallahi kıyıya alabildiğince yakınız.
Ha, bir yelkenli olarak e, şu anda üç metre derinlik.
Değil mi? Evet. Bir görmediğimiz bir görmediğimiz yağmur kaldı ama yağmur da bazı yerlere yağdı yani.
Belki de bu yağmur havası.
Evet. Neredesin Poseidon?
Hayır, çok çok. İlla yemek yapacağım. Gören de evde yemek tek sen yapıyorsun. Yardımcı oluyorsun.
İyi, daha yeni mozaik pasta yaptı ya kızım. Çok da güzel oldu.
Aa doğru, mozaik pasta yapmış.
O sayılmıyor mu ya?
Salatalıkla, ha, salatalık falan da doğru.
Pardon.
Ben yemek de
Bozukır katımız. Neyse yani e, sonuçta Mehmet Bey
Ama çok güzel bir gün oldu, oluyor. İnşallah böyle bitiririz.
inşallah, inşallah, inşallah böyle bir
Ha? Ama şu anda
bu telefon bize çekimi bitirtmeyecek. Biz Mehmet Bey'le en iyisi sö- sö- söyleşimizi <laughs> sonlandıralım.
gençler bakın teknemize.
Görüşmek üzere. Bur- burada burada bir açıklaması.
Yok, güzel gidiyor. Şimdi tekne aldı başını, çapa kurtardı.
Evet, benim rahatlığım sinirlendiriyormuş. Yan masada öyle söylüyorlar. <laughs> Çok rahat adamım, ne yapayım abi. Biraz sonra kayığı batıracağım.
Çek çek onu da çek bak. Şeyi de çek. Abi, abi şu bak şu, şu marin botun, marin botun e, kıyısındaydık. Ondan daha sığdaydık. Yelkenliyle üç metreye kadar yaklaşmıştık.
Evet.
Şimdi sekiz metreye geldi.
üç yüz on hocam.
Halledeceğim.
<laughs> Yunan'dan çıkacağız galiba.
Rüzgara bağlı.
Hmm. Tamam. O zaman.